Herkese iyi haftalar. Haftalık olarak yine Euro dolar paritesi, altın, gümüş, gram altın, Türk lirası, dolar ve petrol analizimize bakalım. Euro dolarla hızlı bir şekilde başlayalım. Euro dolarda çok büyük bir değişiklik yok. Konsolide olmaya çalıştığını görüyoruz bu aralıkta. Hala iki yüz günlük ve elli günlük ortalamanın üstünde ve e, yükselen trendinde içinde hareket etmeye devam ediyor. Fakat daha önce de söylediğimiz gibi bir onlu seviyeleri, bir on birli seviyeleri geçmekte ve onun üstünde kalıcılık sağlamakta zorlanıyor. Ee, hemen altın tarafına geçelim. Burada çok fazla söylenecek bir şeyimiz yok. Altın tarafında Kızıldeniz'de yaşanan e, jeopolitik risklerden dolayı, jeopolitik gelişmelerden dolayı Amerika'nın Husileri, yani Yemen'i vurmasıyla, stratejik noktalarını vurmasıyla, özellikle de Cuma günü e, yükselen trendin, pardon düşün, düşen trendin üstünde bir kapanışla e, haftaya da onun üzerindeki başlangıçla e, devam ediyor olsa da yükselen trendin içerisine hala bir geri dönüş yapabilmiş değil. Göstergelerde, R S I'da, momentumda ve M A C D'de bir toparlanma görüyoruz. M A C D pozitif alanda seyretse de şu düşen trendi hala kırabilmiş değil. Bir güç toparlanması olabilir. Jeopolitik riskler bu kadar artmışken, Amerika Merkez Bankası'nın faiz indirimleri dillendiriliyorken hala kritik eşik olan iki bin yüz bandını, iki bin yetmiş beş bandını yukarı doğru kıramamış ve orada kalıcılık sağlayamamış olması görünümünü biraz daha negatif hale getiriyor. Tabii ki burada gümüşe bakmak gerekiyor. Gümüş hala düşen trendi yukarı doğru geçebilmiş değil altın gibi. Yükselen trendin içerisine girebilmiş değil. iki yüz günlük hareketli ortalamanın civarında bir seyri var. Pozitif olarak bakacağımız nokta neresi olabilir? R S I'da bu düşen trende bir yukarı geçiş var. Bunu ufak bir sinyal olarak algılayabiliriz ama hala M A C D'de ufak bir toparlanma var. Bakın şurada son üç günlük harekete baktığımızda ufak bir toparlanma var. Momentum birazcık yönünü yukarıya doğru çevirmiş görünse de yirmi dört yirmi seviyeleri, şu seviyeler kalıcı olarak aşılmadığı sürece altının da yukarı gitme ihtimalini düşük görüyoruz. Gram altına döndüğümüzde Hemen bakalım gram altının e, durumuna. Gram altında da altının onsunun ve doların otuzlu seviyelerin üstüne çıkmasıyla beraber hala yukarılarda olduğunu görüyoruz. Fakat momentumda ve M A C D'nin bunu onaylamadığını e, görüyoruz. Tabii ki burada artık teknikler çalışmıyor. Euro dolar, e, dolar T L paritesinde tekniklerin çalışmadığı gibi orada da hala yükselen bir trendin içerisinde, kısa vadeli yükselen trendin içerisinde devam, aşağı yönlü bir hareket göremiyoruz orada da. M A C D'de tekrardan yukarı doğru bir gidişat görünüyor. Momentum ve R S I sakin. Hatta R S I aşırı alım seviyelerini gösterse de dediğim gibi dolar T L paritesinde bu çok fazla çalışmıyor. Hemen petrol tarafına geçelim. Bizi de <clears throat> yakından ilgilendiren bir kısım. Düşen trendi kırmaya çalıştığını görüyoruz. Cuma günkü hareket çok sert bir hareket olmasına rağmen hemen geri çekiliyor. Bunun üzerinde kalıcılık sağlayacak mı, sağlamayacak mı ona bakacağız. Momentum pozitif, e, M A C D pozitif tarafa doğru bir hareketlenme söz konusu. E, momentum yatayda. E, buradaki Kızıldeniz'deki jeopolitik gelişmeleri yakından takip etmek gerekiyor petrol için. Bu haftalık söyleyeceklerimiz bu kadar. E, çok büyük bir değişiklik yok. Hafta içerisinde özellikle petrol ve gümüş yakından takip edeceğimiz iki ana emtia olacak. Euro dolar paritesinde dediğim gibi bir sakinlik söz konusu. Herhangi bir gelişme olursa sizlerle de paylaşacağız. Herkese iyi haftalar diliyorum tekrardan.